Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. Mustafa Kemal Atatürk.
on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızın yüz birinci yılı kutlu mutlu olsun.
on dokuz Mayıs. on dokuz Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize on dokuz Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
yüz bir yıl önce Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ayak basmasıyla yakılan Kurtuluş Meşalesi ülkemizin tarihini de değiştirmiştir. Aziz milletimiz kadını, erkeği, genci, yaşlısıyla tarihin akışını değiştiren mücadelenin kahramanı olmuştur. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı her yıl on dokuz Mayıs tarihinde kutlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milli bayramıdır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır ve bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir.
Siz sadece düşmanı değil, milletin ters giden talihini de yendiniz.
Ya istiklal ya ölüm.
Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Amasya Genelgesi.
Zafer zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım deyip başlayarak sonunda başardım diyenindir.
Saflı müdafaa yoktur, saflı müdafaa vardır. O saflı bütün vatandır. Vatanın her karışı toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk edilmez.
Etmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandalar geçebilir.
Vatanımız için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten duygularımla kutlar, başta büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygıyla anarım.
Tarihin altın sayfalarındaki yerini alan ve bağımsız yaşamak isteyen birçok ulusa da yol gösteren Kurtuluş Savaşı
Milletin doğrusuyla birlikte Yüce Atatürk'ün önderliğinde yazdığı kahramanlık destanıdır.
on dokuz Mayıs gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçisi. Bugün ve yarınların tek ve en büyük güvencesidir. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufukundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatan nur oldu o. Yas bağlayan ruhlara, yüreklere doldu o. O bir yaman volkandı. Başbuğdu, kahramandı. Bugünü kuran odur, yurdu kurtaran odur. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufukundan yeni bir güneş doğar.
Atatürk bir güneş gibi doğmuş on dokuz Mayıs'ta, davul zurna bir düğün başlamış bütün yurtta. Bir kurtuluş ateşi yakılırken Samsun'da, vazgeçilmezdi artık ölüm de olsa sonunda. Yeşeren tüm umutlar, umutlar sonunda bahar oldu. Bütün işgalci düşmanlar vatanımızdan kovuldu. Unutur mu bu millet önderi Mustafa Kemal'i? Sonsuza kadar bakidir ona olan sevgisi. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Seni anmak ve anlamak gençliğin en büyük isteği atam. Senin fikirlerini yaşatmak gençliğin en büyük hedefi atam. Senin yolundan gitmek gençliğin en büyük isteği atam. Senin ilkelerinle yaşamak gençliğin en büyük hedefi atam. Kurduğun cumhuriyeti korumak gençliğin en büyük andıdır atam. Senin izinden gitmek gençliğin en büyük hedefi atam. Senin çağdaşlık anlayışın gençliğin en büyük çabasıdır atam. Seninle doğup seninle büyümek gençliğin en büyük şerefidir atam.
Gençliğinde dik duranın ihtiyarlığında bile bükülmez. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yurdu düşmanlar sardı, güneşimiz karardı. Ninelerin gözleri birer kanlı pınardı. Serin bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı, göklerimiz ağardı. Bu gemide inanan, yurda şan, millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı.
on dokuz Mayıs. Atatürk güneş gibi her daim içimizde. on dokuz Mayıs gününü yaşatırız kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. on dokuz Mayıs gününü özel bir gün biliriz. Parolamız ileri.
Yeri nedir bilmeyiz. on dokuz Mayıs gününü hepimiz çok severiz. İlkeleri benimsedik, çağdaşlığı hedefledik. on dokuz Mayıs gününü doğum günümüz bildik.
Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Gençler cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
on dokuz Mayıs. Bugün on dokuz Mayıs. Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş, vatana nur oldu o. Yas bağlayan ruhlara, yüreklere doldu o. O bir yaman volkandı. Başbuğdur kahramandı. Bugünün kahramanı odur. Vatanı kurtaran odur. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Her zaman içimizde. on dokuz Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize. Parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize on dokuz Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize. Parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
on dokuz Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğinin sağlam temelidir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya on dokuz Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Günü.